Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Castlevania üç Dracula's Curse'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, yine Alucard'ın e, bölümüyle devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlarsanız e, Alucard'ın alternatifin alternatif yolundan gideceğimizi söylemiştim. Ee, mükemmel bir müzik eşlik ediyor bir yandan. Aquarius. Castlevania üçün en sevdiğim müziği. Kendisi M P üçümde de bulun-, bulunma şerefine nail olmuştur. Sanki çok büyük bir şerefmiş gibi. Uzun ve yorucu bir günün ardından sizlerle buluştum. Ee, bu bölümde Alucard'ı daha aktif olarak kullanıyorum. Ve öldüm. Ee, ilk aldığım zaman, e, yarasa formuna nasıl dönüştüreceğimi bilmiyordum. Düşünün, o kadar cahilim Alucard'ın bölümlerine. Hiç gerek duymamıştım açıkçası şimdiye kadar Alucard'la oynamaya. Çünkü sayfa bütün işi görüyor. Ee, ama madem L P'sini yapıyorum Castlevania üçün. <laughs> Yani madem bir, e, yarrağın altına girdik, bu boku da yiyeceğiz kısacası. Ee, Alucard'ın yarasa formu kalp harcıyor gördüğünüz gibi. Ee, onun için, e, kalp stoğunuz yoksa uzun mesafelere uçman, uçmamanızı öneririm. Ee, burada bayağı bir öldüğümü hatırlıyorum. En sonunda dayanamayıp Trevor'a, e, geçiyorum. Aslında burada yaptığım bayağı zor bir şey. Çünkü, e, tek barla, tek barlık canla yani bölümü bitirmeye kasmışım. İnanılmaz zor bir durum yani. Bugün iki tane finalim vardı. Epitopu dört tane ders alıyorum. İkisi bugün bugündü. Geriye iki tane kaldı. Neyse ki. Bugün girdiğim imalat sistemlerinde devamsızlık sıkıntısı var gibi. Ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Evet, yüzüp yüzüp kuyruğuna gelip böyle de ölmek komik gerçekten. Ee, bunlarla hiç uğraşmamanızı öneririm. Duvardan sarkan yılan kuru kafalarla. Yılanımsı kuru kafa ejderha. <laughs> Bunların aslında Wikipedia'dan, e, isimlerini öğrenmem lazım. Böyle kendi başıma tanımlayınca çok sikik oluyor. Evet, güzel. Yumuşak geçişlerle ilerliyoruz. Ee, Alucard, e, yarasa formuna büründüğü için özellikle çok kullanışlı. Ya bazı oyuncular için kullanışlı olabilir. Benim için pek değil açıkçası. Ee, kendimi sayfayla daha güvende hissediyorum.
Sanki ped amına koyayım. Sayfayla daha güvende hissediyorummuş. <coughs> Çok boktan bir şekilde öldük yine. Ee, hazır sekiz tane kalbimiz varken neden yarasa formunda dönüşmüyoruz ki Allah aşkına diye. Evet, e, hatırlarsanız e, L P'nin başlarında e, demiştim işte e, Angry Video Game Nerd'de Castlevania Red, e, şey, e, özel bölümü vardı diye. E, orada bu boss'u görmüştüm işte ve bu boss'u hiç, e, bu boss'la hiç karşılaşmadığımı fark ettim. Oturup biraz araştırınca Alucard'ın e, alternatif yolunun alternatif yolu olduğunu gördüm. E, aslında ilginç bir boss bu. E, iki aşamadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi ilk aşaması bitti. Öldüremedik kendisini. Kaçtı çünkü. E, buradan e, yine bir bölüm daha var. Kısa bir bölüm. Ondan sonra ikinci defa karşılaşacağız. Her yeri sular bastı. Eşek gibi tavanı delerek çıktığı için. Sağ olsun. Ve hala gördüğünüz gibi tek barla devam ediyorum. Ee, bunu niye söyle söylüyorum? Beni takdir edin. Gururumu okşayın. Nüfusunuzu alın. Sevin beni. Sayın. Kafa gitti. Vallahi tek günde iki final yaramıyor bana. Bu açık yani. Bal porsuğu gibi oldum anasını satayım. Ay ay. Beklenmedik balık adam sıçramalarından sakınmanız gerekiyor burada. Gördüğünüz gibi. Bir yandan da e, su seviyesi, seviyesi yükseliyor. Su, su seviyesi yükseliyor. E, yani hızlı olmak durumundasınız burada. E, sayaç da devam ediyor bir yandan da. yüz elli iki yüz elli bir diye gidiyor. Yani aslında e, bölümün ortasında bir boss ve sonrasında da bölüm devam ediyor. Mantık bu. Evet, boss'un ikinci kısmına geldik. Gördüğünüz gibi canı yaralanmış durumda. üç vuruşluk kaldı. Ve bu boss'u da hallettikten sonra Alucard'ın alternatif bölümünü de temizliyoruz.
Evet. Ortalık darmadağın olurken ben GeekTheGecko. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Esen kalın. T R T spikeri gibi amına koyayım.